Hoş geldiniz. Çok yorgunsunuz. Çok yoğun bir hafta geçirdiniz Cannes Film Festivali'nde. Neler söylemek istersiniz? Çok yormayayım, çok kısa.
Ama çok güzel bir işbirliği için gittim biliyorsun zaten. Çok keyifli geçti. Sonrasında da beraberdik. Çok tatlı geçti.
Evet, Hakan Bey siz de eşlik ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Güzeldi valla. Keyifliydi. Döndük. Seçim için döndük. Güzel de her seferinde seninle böyle konuşacağız mı ama?
Yani çok ilgi çektiğiniz için çok...
Ama yani her seferinde havaalanında aynı şey artık biraz komik olmaya başlıyor ya.
Yani her görüntünüz ama konuşuluyor.
Tamam konuşalım ama yani artık her havaalanında komik olmaya başladı artık lütfen.
Farkında değil misiniz Hakan Bey? Yani hani ben sadece işimi yaparak şey...
Tamam bir şey demiyorum ama sadece havaalanında sanki karşılaşıyoruz, sürekli seyahat ediyormuşuz gibi. Evet gittik geldik. Ben artık biraz rahatsız olmaya başladım.
Peki bunu alacağım ama Hande Hanım da biliyor ki haftada belki yedi gün görsek yedi günde.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel dün geceden o kadar güzel paylaşımlar yaptı ki herkesi hayran bıraktı. Hande Erçel'in paylaşımları gözleri kamaştırdı. Evet arkadaşlar, Fransa'ya giden Hande Erçel reklam yüzü oldu.